Selamun aleyküm değerli dostlar, hoş geldiniz. Bu yayınımızda Allah'ın hesaba çekmeden cennete koyacağı özel insan gruplarını ve bu gruplardan kimlerin bu büyük lütuftan faydalanabileceğini detaylarıyla inceleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde Allah'ın ona ümmetinden belirli kişiler hakkında bir müjde verdiğini bildirmiştir. Bu müjdeye göre Rabbim 70.000 müminin herhangi bir hesap veya azap görmeden doğrudan cennete gireceğini vaat etmiş. Bunun yanı sıra her 1000 kişilik gruba ek olarak 70.000 kişi daha ve Allah'ın eliyle alınan 3 avuç dolusu insan daha cennete kabul edilecek. Bu hadis, Allah'ın sonsuz merhametini ve bağışlayıcılığını vurgulamakta ve müminlere onun adaletine olan güveni pekiştirmektedir. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir diğer hadisi şerifinde sınırları koruma görevinin büyük önemini ve bu görevdeyken vefat edenlerin kazanacağı büyük ödülleri şu şekilde açıklamıştır. Bir kişinin bir gün ve bir gece boyunca sınırda nöbet tutması, bir ay boyunca gündüzleri oruç tutup geceleri ibadetle geçirmekten daha faziletli sayılmıştır. Eğer kişi nöbet sırasında vefat ederse, yaptığı işin sevabı kıyamete dek sürecek, şehit mertebesine ulaşacak, rızkı kesilmeyecek ve meleklerin kabir sualinden muaf tutulacaktır. Bu hadis, sınır görevinin sadece bir vatan savunması değil, aynı zamanda yüksek manevi değere sahip olduğunu vurgular. Bir zamanlar ashab-ı kiramdan biri, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, "Ya Resulallah, niçin müminler kabirlerinde melekler tarafından sorgulanırken şehitler bu durumdan muaf tutuluyor?" diye sordu. Allah'ın elçisi bu soruya, başlarının üzerinde parlayan kılıçların yarattığı tehlike onların sınavı için yeterlidir şeklinde yanıt verdi. Yani bir müminin kılıçlar altında gösterdiği sabır ve Allah yolunda canını feda etmekten çekinmeme cesareti, onun imanının bir kanıtı olarak kabul edilir ve başka bir sorguya gerek kalmaz. Diğer taraftan, şehit olmayan müminlerin imanlarını ispat etmeleri için bir imtihan gereklidir. Ayrıca, dinde şehitliğin en önemli koşulu ihlastır.
Gerçekten Allahu Teala'nın rızasını kazanma amacıyla yapılan fedakarlık, kişiyi doğrudan cennete götürebilir. Bu nedenle sadece Allah'ın dininin yüceltilmesi, vatanın düşman işgalinden korunması, ezanların kesintisiz okunması ve İslam bayrağının daima dalgalanması için yapılan mücadelede şehit olanlar, yüce bir amaç uğruna canlarını vermiş sayılırlar. Buna karşılık mal, mülk, şöhret veya boş bir kahramanlık peşinde koşarken ölen kişilerin şehit olarak kabul edilmemesi gerektiği belirli bir hadis-i şerifte açıkça belirtilmiştir. Şehitler, ölümlerinde dünyevi övgü veya kazanç peşinde koşmayan ancak tam bir ihlasla ve yalnızca Allah'tan mükafat bekleyen müminlerdir. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle bir tasvir yapmıştır. Kıyamet gününde insanlar hesap vermek üzere dururken, kılıçların altında can vermiş ve kanları damlamış bir grup, cennetin kapıları önünde toplanır. Bu kişilere, bunlar kimler diye sorulduğunda, bunlar şehitlerdir. Gerçekte onlar ölmemiştir, yaşamaktadırlar ve Allah tarafından rızıklandırılmaktadırlar diye cevap verilir. Ardından bir çağrıcı, Allah'ın mükafatını kazanmış olanlar kalkın ve cennete girin diye seslenir. Bu, şehitlerin Allah yolunda gösterdikleri üstün fedakarlığın ve sabrın, onlara cennette hesapsız bir giriş sağladığını vurgular. Münadi tekrar seslenir, Allah'ın mükafatını almaya hak kazananlar kalksın ve cennete girsin. İnsanlar merak edip, Allah'ın mükafatını almaya hak kazananlar kimlerdir diye sorarlar. Yanıt olarak, affediciler denilir. Ardından münadi üçüncü kez çağrıda bulunur. Allah'ın mükafatını almaya hak kazananlar kalksın ve cennete girsin. Bu çağrı üzerine binlerce kişi ayağa kalkar ve doğrudan cennete adım atar. Allahu Teala bu kişilerle ilgili, bir kötülüğün cezası ona eşit bir kötülüktür. Ancak kim affeder ve düzeltmeye çalışırsa onun ödülü Allah'a aittir. Kuşkusuz O, zalimleri sevmez der. Peygamber Efendimiz bir vizyonunu şöyle anlatır. Tüm ümmetler bana gösterildi. Bir peygamber geçti, yanında geniş bir ümmeti vardı. Başka bir peygamber geçti, yanında küçük bir topluluk vardı. Sonra bir peygamber daha geçti, yanında yalnızca 10 kişi vardı. Bir diğer peygamber geçti, yanında 5 kişi vardı. Bir peygamber geçti, yalnız başınaydı. Sonra gördüm ki çok büyük bir kalabalık toplanmıştı. Bu anlatım, peygamberlerin etki alanlarının ve takipçi sayılarının ne kadar çeşitlilik gösterebileceğini gözler önüne serer.
Bir gün Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'e, "Ey Cibril, bunlar benim ümmetim mi?" diye sordu. Cibril, "Hayır, fakat şu ufka bak," dedi ve bir yönü işaret etti. Peygamber Efendimiz oraya baktığında çok büyük bir kalabalık gördü. Cibril, "İşte bunlar senin ümmetindir. Onların önünde bulunan 70.000 kişi ise ne hesap ne de azap görecek," dedi. Peygamber Efendimiz, "Neden?" diye sordu. Cibril şöyle cevapladı. Çünkü onlar ateşle tedavi olmayı denemez, başkalarından ruhsal tedavi istemezler ve uğursuzluk inanışları yoktur. Onlar yalnızca Rablerine güvenirler. Bu sözler üzerine Ukkaşe bin Mıhsan hızla ayağa kalktı ve "Ya Resulallah, beni de onlardan eylemesi için Allah'a dua et," dedi. Resulullah, "Allah'ım bunu onlardan eyle," diye dua etti. Ardından başka bir sahabi ayağa kalkarak, "Beni de onlardan eylemesi için dua et," dedi. Ancak Allah'ın elçisi, "Ukkaşe bu konuda seni geçti," buyurdu. Ayrıca başka bir rivayette sihir yapmayan ve yaptırmayanların da bu özel gruba dahil olduğu belirtilir. Böylece Peygamber Efendimiz hesapsız cennete girecek diğer müminleri de böyle müjdelemiştir. Kıyamet gününde insanların hepsi düz bir sahada bir araya gelirler. Bu sahada duran herkes birbirini görebilir ve birinin yüksek sesle söylediği her şey tüm kalabalık tarafından duyulabilir. O gün bir münadi, "Bugün gerçek değerleri olan insanlar kimlerdir? Herkes öğrenecek," diye üç kez seslenir ve sonra sorar, geceleyin teheccüd için yataklarından kalkıp, korku ve ümit içinde Rablerine yalvaranlar, kendilerine verilen rızıktan Allah yolunda cömertçe infak edenler nerede? Aynı şekilde bir münadi tekrar, bugün gerçekten kıymetli olanlar kimlerdir? Herkes tanık olacak, diyerek nida eder ve devam eder. Ticaret ve alışveriş onları Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermelerini engellemeyenler nerede? Sonrasında münadi yine seslenir. Rablerine sürekli şükredenler, Hammadun diye nerede diye sorar. Bu sorular, kıyamet gününde insanların amellerine göre değerlendirileceğini ve gerçek erdemin ne olduğunu göstereceğini vurgular. Bu ayetler ve hadisler ışığında hesapsız olarak cennete girmeye mazhar olacak bahtiyar kişiler şunlardır. Allah'a tam bir güven duyanlar, batıl inançlara kapılmayanlar, sihirle ilgilenmeyen ve yaptırmayanlar, dağlama gibi yöntemlere başvurmayanlar, şehit olanlar, affedicilikten hoşlananlar, gece namazına kalkanlar, Allah yolunda samimiyetle harcamada bulunanlar, Allah'ı sıkça anan ve sürekli ona şükredenler. Bunlar, ecelleri Allah'a ait olan müminlerdir.
Hadis-i şerifte rükye yaptıranların eleştirilmesi, şifa ve yardımı yalnızca yaratılmış varlıklardan beklemenin, Allah'a tam bir tevekkül göstermeme durumuna işaret eder. Bu, tıpkı şifayı yalnızca doktordan veya ilaçtan beklemek gibi bir durumdur. Rabbimiz, bizleri de hesapsız ve azapsız cennetine kabul edeceği bahtiyar kullar arasına katmayı nasip etsin. Amin. Efendim sürçülisan ettik, affola. Yeni bir programda buluşmak ümidiyle hepiniz en emin olan Allahu Teala'ya emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.